Arkadaşlar sizin evcil hayvanınız var mı? Ben hep bir köpeğim olsun istemiştim. Şöyle güzel havalarda dışarı çıkar onunla oyunlar oynardım, onu gezdirirdim. Ama neyse benim de küçük bir kedim var.
Hadi bakalım çözelim seni.
Yine de köpekle oynamak çok daha keyifli olurdu tabii.
Gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum.
Onunla koşardım, ona bir frisbee fırlatırdım.
Bak burada ne varmış.
Saklambaç bile oynayabilirdim. Yine de ben de bu çok güzel güneşli günlerde parka gidiyorum. Oradaki kedi ve köpeklerle vakit geçirip bazen de kitap okuyorum tabii. Onlar da bazen beni buluyor.
Ay.
Ya bu nereden geldi? Kafama çarptı ya.
Ay pardon, çok özür dilerim. Ya size mi geldi?
Sizin mi bu?
Evet.
Evet kafama geldi ya. Burada oturuyordum ben.
Ya çok özür diliyorum. Ben köpeğimle oynuyordum. Onu atacağım derken size gelmiş.
Ya beyefendi köpek miyim ben? Bana niye atıyorsunuz?
Aslında size atmak istemedim. Ben köpeğim yakalasın diye attım. Oradan çarptı böyle size gelmiş oldu.
Hmm. Neyse tamam, problem değil.
Kusuruma bakmayın gerçekten.
Siz bunu alın isterseniz de sizin köpeğiniz nerede?
E, köpeğim buralardaydı. Köpeğim yok. Oğlum. Neredesin?
Of geldiler kafama da çarptılar yani. Ama üzüldüm şimdi, köpeği kaybolmuş. Yardım etsem mi acaba? Gıcık oldum acaba, ne yapsam? Ama çok üzgün gözüküyor. Neyse köpekleri de severim zaten. İyi bari yardım edeyim, tamam. Evet gerçekten edeceğim.
Evet tamam o zaman hadi yardım edin bana.
Tamam şimdi nasıl bulacağız köpeği?
Ya aslında böyle oyuncakları çok sever.
Aa, çok iyi, tamam.
Ah, senin elindeki ne böyle?
Renkli rüzgar gülüm vardı, evden çıkarken aldım.
Böyle renkli şeylere bayılır. Sen onunla gez, ben de bununla gezeyim.
Ha.
Etrafta arayalım.
Görünce gelir mi?
E tabii ki de gelmez olur mu? Ama seslen ona.
Tamam, ne, ne diyeceğim o zaman ona?
Ee, kuçu kuçu dersen gelir herhalde. Evet.
Tamam hadi gittim o zaman.
Hadi bay bay.
Kuçu kuçu. Kuçu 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 kuçu. Neredesin ya? Bak rüzgar gülüm var. Ay bu da dönmüyor. Şöyle yapsam. Kuçu kuçu. Neredesin?
Kuçu kuçu. Neredesin? Oğlum. Bak burada ne var?
Oyuncak salladık, kuçu kuçu dedik. Siz olsanız köpeğinizi nasıl çağırırdınız? Yorumlarda tavsiye verebilirsiniz.
Rüzgar gülünü en çok seven kuçucuk kimmiş? Kuçu kuçu. Oh, bir dakika.
Çalıların arasında bir hareketlilik gördüm.
Buldum galiba. Hey! Buldum. Buldum, köpeği buldum. Gel gel gel. Köpeği buldum. Gel gel gel.
Geliyorum. Buldun mu?
Ah buldum buldum. Eğil eğil bak. Bak bak orada gördün mü?
Ha evet, çok teşekkür ederim. Benim köpeğime çok benziyor.
Yani ona benziyor. Ben de ona benzettim ama gitmeye korktum. Beni tanımıyor ya, ısırır falan şimdi.
Ay, evet iyi yapmışsın da sen neden gelmiştin buraya?
Gerildim. Sen onu oradan al. Ben mi? Ben şey için geldim ya. Mama vermeye geldim şeye. Şey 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 şey.
Şeye ya.
Kedi mi?
Ha evet, kedi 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 kedilere mama vermeye geldim. Burada benim tanıdığım kediler var. Çok tatlılar. Seni de tanıştırabilirim aslında.
Şuna bak. Kedi! Parka!
Tamam. Kaydıran altına.
Tamam. Burası olmaz, borunun içine. Olmaz, borunun içine.
Geldim. Geldim. Buraya nasıl?
Eh, şöyle gel şimdi.
Buraya nasıl sığayım? Geliyor.
Gir çabuk.
Nereden gireceğim? Buradan giremem. Şuradan mı? Tamam.
Aşağıdan, evet.
Geldim. Vay, ya, burası çok varmış. Cartoon Cat neden bizim peşimize düştü?
Anlamadım ki.
Senin köpeğin nerede bu arada? Hala ortalarda yok.
Evet, onu çok özledim.
A few moments later.
Ses gelmiyor, gitti ya.
Sessiz olun. Ne?
Ses gelmiyor, gitti galiba.
Değil mi diyorsun? Şuradan şöyle bir baksak. Ne diyorsun?
Bakalım.
Hadi gel. Allah.
Sen bak.
Sen de bak.
Ha, tamam.
Yok gibi. Yok galiba.
Evet, evet, evet gitmiş olabilir ama benim köpeğim Cartoon Cat'i görmesin.
Neden? Ne olur ki görürse?
E, kedilere hassasiyeti var. Onu görünce çok sinirlenir.
Sinirlenir mi? Ne olacak canım, en fazla havlar falan herhalde.
Ay, keşke öyle olsaydı.
Gel gidelim artık buradan hadi.
Tamam, çıkalım.
Hadi şu... Ay yok, buradan çıkamıyorum.
Buradan çıkamaz.
Oradan sen oradan çık, ben oradan çıkıyorum. Orası da çok sıkıcı. Buradan mı çıksak acaba?
O zaman şöyle yapalım.
Tamam sen oradan o zaman hadi ya.
Tamam, ben buradan çıkıyorum.
Bir dakika hadi.
Sonsuza kadar parkta kalamazdık tabii. Biz de çıktık. Dev kedi etrafta olmasa da garip bir ses vardı.
Senden mi geldi?
Hayır. Sen mi yapıyorsun onu?
Ben yapmadım. Senden geldi bence.
Hayır, ben de değilim.
Ben de yapmadım. Nereden geldi o zaman? Ay, Cartoon Cat ve Cartoon Dog yan yana gelmiş.
Şimdi işimiz bitti.
Sen çok sinirlenir demiştin.
Evet, sinirlenir ve bunları ayıramayız.
Ne yapacağız? Biri kedi, biri köpek çok kötü anlaşacaklar.
Çok kötü olacak.
Eyvah.
Bittik biz, bittik.
Ben bakacağım galiba. Yani böyle sonsuza kadar gidemez. Bakıyorum bak. Baktım.
Ne? Bir şey diyeceğim.
Ha.
Bunlar kavga etmiyor. Aa!
Arkadaş olmuşlar.
Bayağı da iyi anlaşıyorlar ha.
Evet.
Aslında kediyle köpek bu nasıl oldu yoksa? Görüyor musun? Hani senin köpek sinirliydi?
Hey! Senin en yakın arkadaşım benim, anladın mı?
Ne yapıyorsun? Sinirlen buraya geliyorlar. Dur!
Beni yüzüstü bıraktı, ona gününü göstereceğim.
Ya ne saçmalıyorsun sen, köpek peşimizde diyorum, sen hala ne diyorsun? Gidelim buradan.
Hayır, onunla yüzleşeceğim, görürsün.
Hala yüzleşmek diyor. Saklanalım gel. Gel. Burada gözükmeyiz. Ay. Cartoon Cat'le Cartoon Dog nasıl arkadaş oldu? Hey, hey gel buraya, gel buraya. Dur, belki o bize yardımcı olabilir. Sen köpekçe biliyor musun? Ay köpeksin sen zaten.
E, yani bilecek tabii ki de.
Bize yardım eder misin? Köpeğimizi geri almaya çalışıyoruz. Aa çok tatlı.
Keşke benim köpeğim de canavara dönüşmeseydi de bunun gibi böyle köpek kalsaydı.
Aa buldum. Senin tatlılığın bana bir fikir verdi. Senin köpeğin sinirlendiği için canavara dönüştü ya hani. Eğer onu sakinleştirebilirsek belki normale döner.
Evet, çok doğru.
Bak sen köpeklerden çok iyi anlıyorsun. Ben de kedilerden çok iyi anlıyorum. Zaten kediler için gelmiştim buraya. Ben cartoon cat alayım, sen cartoon dog'u al. Böylece ikisini de sakinleştirip normale döndürürüz.
Tamamdır, anlaştık.
İşe yarar mı? Sen de bize yardım ediyorsun, anlaştık mı? Hadi gidelim.
Ama köpeğim artık beni dinlemiyor. O Cartoon Cat'le arkadaş olmuş.
Aa tamam işte. Tam da bu konuda o sana yardımcı olabilir. Ne yapacaksın biliyor musun? Cartoon Dog'un yanına kadar git. O seni dinlemiyorsa kendi hemcinsini dinler.
Evet, onlar anlaşabilirler.
Tamam sen Cartoon Dog'u çağırıyorsun, ben de Cartoon Cat'i alıyorum.
Ve çılgın, üstelik de tehlikeli bir plan yaptık. Başımıza neler geldiğini merak ediyorsanız
Hav hav yapacağız ve başaracağız. Çak. Hadi gidelim.
abone olup bildirimleri de açabilirsiniz. Hoşçakalın.